Ne kötüdür insanın aklıyla yüreği arasında çaresiz kalması. Ne kötüdür zamanın bir an kadar yakın, bir asır kadar uzak olması. Ve bilir misin ne acıdır insanın bildiğini anlatamaması. Ben deyip susması, sen deyip ağlamaklı olması. Sevginin diğer adı da sabırdır, unutma.
Gecenin karanlığı hissettirir yalnızlığı.
Açlığa sabredersin, adı oruç olur.
Mevsimler gelip geçse
Acıya sabredersin, adı metanet olur.
canlandırır anıları.
İnsanlara sabredersin, hoşgörü olur.
Ben seninle bir şarkı,
Dile sabredersin, adı dua olur.
ben seninle bir roman,
Duygulara sabredersin, adı gözyaşı olur. Özleme sabredersin, adı hasret olur.
ben seninle bir çocuk,
Sevgiye sabredersin, adı aşk olur.
ben seninle bir rüya. Ben seninle bir şarkı, ben seninle bir roman, ben seninle bir çocuk, ben seninle bir rüya.
Ne istersem ben Mevla'dan isterim. Verirse yüceliğidir, vermezse imtihanımdır. Allah'tan bir şey istersen kapı açılır. Sen yeter ki vurmayı bil. Ne zaman dersen bilemem ama açılmaz diye umutsuz olma. Yeter ki o kapıda durmayı bil. Ayağın kırıldı diye üzülme. Allah senden aldığı ayak yerine belki sana kanat verecek. Unutma.
Ağladık şarkılarda, kaybolduk anılarda.
Aşk masalına inandık.
Bir şey olmuyorsa ya daha iyisi olacağı için ya da gerçekten olmaması gerektiği için olmuyordur.
Ben seninle bir şarkı,
Şu uçan kuşlara bak, ne ekerler ne biçerler.
ben seninle bir roman,
Onların rızkına kefil olan Allah seni mi ihmal edecek sanırsın?
ben seninle bir çocuk, ben seninle bir rüya.
Yeter ki sen istemeyi bil.
Ben seninle bir şarkı,
Belalar sağanak yağmur gibi yağar. Ancak başını ona tutabilenler aşk kaydına geçerler.
ben seninle bir roman, ben seninle bir çocuk,
Bela yolunda muayyen bir menzildir aşık. Her nereden gam kervanı gelse de aşk derdinde olan kişi baş derdinde değildir.
ben seninle bir rüya.